Kardeşlerim, D C grubunda her gün on on beş dolar arasında skin hediye ediyorum. Katılmak için ne yapıyorsun? D C kanalına geliyorsun, şartları yerine getiriyorsun. Çekiliş kanalından kutlama tuşuna basıyorsun ve de daha önceki kardeşlerim gibi sen de kazanabiliyorsun. İyi seyirler. Bazı C S G O Skins videolarının içine beş dolar değerinde kod saklayacağım. Videoların belirli kısmında olacak ve çok kısa görünecek. Hani videoyu detaylıca izlemeye çalışın. Geldin kodu, bak burada görmüş olduğun yatırım yöntemlerinden gift card'ı seçip şuraya yazarsan alırsın beş dolar kodunu. Daha sonra takılırsın. Tabii ki de öncesinde şuraya gelip fero bir yazmayı da unutmuyoruz. Hadi bol şans, iyi seyirler. Arkadaşlar selamünaleyküm, ben feinzy. Bugün neredeyiz kardeşlerim? Bugün C S G O Skins'teyiz. yüz dolarlık bir yatırımımız oldu. Event puanını da kullandım. Ben onu <laughs> videoyu çekmeyi unutmuşum. Event puanından da önceden kalan bir yirmi bin event puanı vardı. yirmi bin de yeni yatırdım. Direkt peşine çekiyorum zaten videoyu. altı da oradan geldi. yüz on altı bunu da kullanırız. yüz on falan olur. Keyfimize bak, yüz on diyorum. yüz yirmi falan olur. Keyfimize bakarız. Geldiniz siz de kardeşlerim. Yap-, yatırım yapacaksın. Tık. Yazdım fero bir kodunu. Aldın yüzde on ekstra bonusunu, yüz mü yatırdın? Oluyor sana yüz on. yirmi bin event puanı alıyorsun. Bir de şu platinum falan filan var. Bunlar siz bu videoyu izleyince bitmiş olur büyük ihtimal. Ayrıyeten kardeşlerim. Bak bu görmüş olduğunuz totalde üç bin dolar on tane bıçak var. otuz dolar yatırınca hepsine, yirmi yatırınca dokuz tanesine, işte on yatırınca sekiz tanesine falan kazanma şansınız var. Ne kadar çok yatırım yaparsan o kadar kazanma şansın artıyor. Yakında birkaç tanesi patlar. Büyük ihtimal iki gün sonra falan patlayacak. Hani siz bu videoyu izlediğinizde, tam izlediğiniz zaman hani yatırmaya başlayabilirsiniz. Ben öyle söyleyeyim. Tabii yatırım tavsiyesi de değildir. Ve patlar diye diyorum. Hani yatıracak adamlar o günü beklesin. Kısacası. Ya siz bu videoyu izlediğiniz zaman hala şansınız olabilir ya da gelip D C'den bana sorabilirsiniz. Hani çekilişte açıklandı mı, açıklanacak mı tarzı. Söylerim size. Biz hızlıca bedelimize geçelim. Bedala geçmeden önce kardeşlerim şu bedava kasayı almayı unutmayın. Bak bunun içinden kanka çıkan çıkma ihtimalleri de yazıyor. Çıkma ihtimali yazıyorsa güvenilirdir. Öyle düşün. Hani çeken var. Ben çekemedim. Ben çok açmıyorum da, yalan yok. Unutuyorum bazen falan. Böyle videoda denk gelirse. Ha, event puanını kullanacaktık. Event puanını kardeşlerim sizin hoşunuza gittiği için ve arada gerçekten değişik şeyler attığı için bunu birazcık zorlayacağım, on bin puan falan. Belki şöyle bir beş yıldız vururuz. Bir on doları koyarız cebe. Şu beş yıldızın içinden <laughs> eldiven meldiven de oluyor. on dolar da oluyor. yirmi de oluyor. Çok kötü verdi lan şu an. Yıldız yok. Ya bir yıldızları saymıyorum ben yıldız. Tamam. Bir tane verdi. Bir tane verdi, eyvallah. Kalanını ben bir şey diyeyim mi? Bir dokuz bin şuraya basayım ya. iki yetmiş üç. yüz yirmi bir oldu. Yine aynı parayı verdi ya. Şu sekiz yüzde bassam aynısı olacak. altı altı şeklinde. altı veriyor kanka. on bin, yirmi bin puan altı dolar. Kafadan öyle hesapla. Minimum ha. Daha iyisini verdiği de oluyor. Şimdi yüz yirmi kırk şeklinde düşüneceğiz. Karışık kasalar yapacağım. Karışık dediğim şu. Hani Birer tane. Böyle. Bu tarz battle'ları seviyorsunuz. Ben pek açmıyorum bu tarz battle'ı, yalan yok. Şimdi Lovely'den koysam yeni kasalar falan var mı la? Ya bunlar açamam zaten. Yeni olsa da açamam. Yeni kasa var iki yüz elli dolar ben. Nerede bu kasalar açacağım amına koyayım? Aynen. Ya inşallah o günlerde nasip olur. Belli olmaz, hayırlısı. Ne olup ne olmayacağını bilemeyiz. Şu üçlüyü çıkartayım, tam şey olsun. Tam kırk olsun. Bozmayalım. Bütçeyi bozmayalım kardeşim. Tam üçlü demişiz. Şey üçe böleceğiz demişiz. Tam üçe bölelim. Gerçi tam olması için orada da şey vardı. kırk dolar kırk centlik battle yapmam lazımdı ama olsun. O kadar da takmayalım da. Eyvallah, fena başlamadık. Fena başlamadık. Bu güzel. Bu güzel. E bu ikincisi kötü. Battle'ın da peylemesi de lazım ya başkanım. Başkanım onluk olsun. Sen adamsın. Onluk dedim, on beşlik veriyor. Paşaya bak. Paşa paşa. Bir an tırstım da. Bir an tırstım amına koyayım. F N S olur diye. Bu ne lan? yirmi iki. on bir on bir. İyiyim de çekeyim de. Kankam adamlar yetişecek. Bana bir şey vereceğim mi artık? on dokuz yirmi. Adam yetişti. Bak şimdi izle senaryoyu. Başkan izledin. Yanılmayız amına koyayım. Bu, o kadar sana yetişiyorsa bir bokluk vardır o işte. Orada bir bokluk vardır. Bir kere de yanalayım ama. Bir kere de adam akıllı para kazanayım ya. Anasını sikeyim. Bir kere de yanalayım ya. Şu an acayip keyfim kaçtı. Harbi diyorum, acayip keyfim kaçtı. Nazar mı yedik oğlum, ne yaptık? Ben burada ne güzel bu aralar katlıyordum ya. Anasını sikeyim. Tamam, bu battle'ı kazanırsam garanti yüzüm var burada. Bak başa dönerim. Tabii kazanabilirsem, bizde o şans varsa. Boostsuz koydum bu arada. Full normal. Hani bir de boostsuz deneyik. Çok bir fark ediyor mu? Görek. Araya şeyler de koyduk. Yarrak kasaları da koyduk. Bunlar kötü. Özellikle Joker mod değilse bu çok kötü. Boostlu daha iyiymiş lan. Harbi boostsuz leşmiş bu arada. Senin amanı sikeyim kanka. Anasını siktim, bir de minimal bir verdi ya. Siktir git ya birader. Tam bana kill confirm et. Lütfen. Lütfen bana kill confirm et. Senin amanı sikeyim ben. yüzde üçsün. Orospu. yüzde üç. Adam değilsiniz oğlum, adam değilsiniz. Ne yapacağım? Max'ten mi atacaksın? Aynen amına koyayım. Bak Max'ten. Adam daha da çekti. Ya benim <laughs> Max'ı çekmem lazım. Ve çekemiyoruz. Niye? Üçüncü sıradaki adam takmış kafaya amına koyayım. Kafasını sikeyim.
Şu kayıptan da seksen geldi. Kanka bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Son şansım bu. Ya under açmak mantıklı mıydı? Bilmiyorum. Under'ı mı zorlasaydım? Çünkü burada under da zorlanabilirmiş. Şu an öyle hissettim ya. İnşallah yanlış hissetmişimdir. Gördün? Ben kanka bak. <laughs> Adama M ve dur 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 ne zannettin? Seni ben değil Allah affetsin mal. Amına kodumun malı. Bir daha da atmaz herhalde. Bir daha da atmaz herhalde. Sen var ya, seni yiyorum. Seni yiyorum. Sonunda comeback. Sonunda kar. Geçen videonun ve bu videonun zarar çıktı. Üstüne kar. Bir tane birkaç tane çekilişlik çekek ya. Geri kalanı da devam. Devam. Şunu şunluk bir şey yapayım hatta. Ne olabilir? ikiye bölsem on bir diyelim. on bir tamam mı? on birlik. Neyimiz var? Night Dish'in fiyatı düşmüş. Kaçırmayak. Kaçırmayak. Başkan kaçırmayak. Düştüyse yakalayalım. Yakalayalım. Başka şimdi neyimiz kalıyor bizim? on kırk dört. on kırk dörtlük. Buralardan bir şey yakalamam lazım. Tam buralar olmaz. Buralar olur. E, yemin ediyorum var ya kaç böyle, tamam bu da onlu. Eyvallah, bunun ikisini çekeyim. Bunun ikisi gelsin. Sonra yüzlüğü satayım. Bu yetmişlerde bir dursun, bir bakalım bir keyfimize kahyamıza. Tamam o işleniyor dedi. Geldiği zaman onu da kabul ederiz. Ben bedel atacağım. Bedelden sonra kabul ederim. Şu heyecanlandım biliyor musun? Niye heyecanlandım? <laughs> Amına koyacağım kanka, izle. İzle. Ananı sikim yetmedi ki. Üçlü ortak. Bilmiyorum, sanki bir yüz elli kişi başı yüz elli patlatacak gibime geldi. Ya da deminkinin gazına da gelmiş olabilirim. Ama hiç sıkıntı yok ya. Bu battle elli verse bile ben razıyım bu kasadan. Bak vallahi razıyım. elliye de razıyım. Ya bana M V StatTrak atarsa üzülürüm. Çünkü o üç yüz yetmiş. Ama adamlar atarsa keyiflenirim. Beni bir keyiflendir be birader. Ha kurban oldu. Beni bir keyiflendirsene bir. Ağzımın tadı yerine gelsin. Bak ne zaman ortak açsam böyle yapıyorsun. Yapma. Artık yapma. Kurban oldum lütfen. Bak dört kasa boş geçtin. E demin dört kasada paranın amına koyduk. Şimdi dört kasa full boş. beş kasa. sıfır. At bari bak İsamu'yu at şimdi.
Yapma sikerim. Bak vallahi sikerim. Yalansız sikerim. Ben buna yok buna tamah edecek adam değiliz amına koyayım. yüz dolar verdik, siktirtme. Şunu bari şuraya vereydim bak. Şunu şuraya. Hadi lütfen. Hiçbir şey demiyorum, susuyorum. Gördün? Gördün senaryoyu. Kanka ben söylüyorum bak, normal modun, ortak modun falan hepsinin bir açık dönemi oluyor. Çok konuşmaya da gerek yok. Hani çok konuşmaya gerek yok. Aldığımız sekiz ha. İkişer ikişer mi koysam onu da ya? Yetse ananı sikim beş dolarla yetmiyor. Siktir et, bir tane çıkart. Kanka üçlü normal. Ben niye böyle bir mallık ettim bilmiyorum ama kazanırım gibi bir umudum var. Özellikle bıçak çekersem falan. Dur bakalım, hayırlısı. Hayırlısı. Tamam, sıkıntı yok. O ikiden bir şey olmaz. Yani çok iyi de değil. Harbi boostlar daha iyiymiş ya bu. Tamam eyvallah lan, iyi verdi. Boost daha iyi dedim. Bu kasa güzel ya. Bu Danger kasası harbi güzel. Yani seviyorum bu kasayı. Lavuk sürekli bunlardan atıyor. Şimdi yap şovunu. Amını siktiğimi kill confirmed sandım ya orospuyu. Bir tane versene. Bak sekiz kasa koydum. sekiz tane yüzde beş. Bütün parayı neredeyse buraya bayıldık. Bir tane çekmem lazım benim M B Stat direkt. Çekemiyorsam da yazıklar olsun sana. Adamsın. M B Stat direkt. Senin F T'ne sıçayım. Bana niye sürekli F T atıyor? Bana niye sürekli F T atıyorsun oğlum? Bana bir tane daha versene lütfen. Kötüsü olsun. Tamam, en azından ona da F T. Kafa kafayız. Kurban olduğum bak. Battle'da güzel de para var. Yap buradan bana şovunu.
Adam farkı açtı gitti ki. Adam kazandı. Bak. Bu <laughs> bıçak da kanka bıçak da atmaz bana. Bu kadar çektiysem kaybettik. Buradan da bir çektiysem net kaybettik. Oo! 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 Amınıza koyarım. Amınıza koyarım. Amınıza koyarım. Kardeşlerim. Bazen bir bildiğimiz oluyor. Bir bıçak çekeriz dedik. <laughs> Ananı sikip çıldırdım. Koltuğu kırdım. Ananı sikip. Kulaklığı da düşürdüm amına koyayım. Kardeşlerim. <laughs> Dur, dur bekle. Dur bekle. Oh. Takas teklifi geldi. Takas teklifi geldi. Takas teklifini de onaylayak. Vallahi kusura bakmayın. Kafa siktiysem biraz. Yapacak bir şey yok. Ben her zaman öyle kazanan biri değilim. Allah'ıma bin şükür. Allah'ıma bin şükür. Allah'ıma bin şükür. İlk defa dediğim tuttu. Buradan da bak, bunu yapma sebebim neydi biliyor musunuz mu? Baygut kardeşim aklıma geldi. Bu videoyu buraya kadar izlediyse ona da selam olsun. Onunla konuştuk. Onun üstüne çekiyorum bu videoyu. O da en son şu bıçaktan çekmişti. Attı bana. Benim aklıma geldi. Dedim belki bir tane de ben çekerim. Valla çektim. Oldu. Hani o kardeşimden de Allah razı olsun. Hepiniz cansınız, seviliyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.